Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım, fala inanmayın, değil mi? Falsız da kalmayın. Hadi bakalım. Evet, şimdi birazcık sıkıntılarımız var. Böyle birazcık yine içine, yine yeniden içine doldurmuşsun sıkıntıları. Hemen burada bir haber bekliyorsun. Böyle ayın 7'si ya da 9'u gibi. O haberin de gelecek. İnşallah da istediğin gibi gelecek. Şunlar senin gelecek olan kısmetlerin. Şimdi böyle bir önümüzdeki günlerde bir maaşa bağlanmak gibi bir durumun olabilir bak. Hemen böyle yakında o haber gelecek ya. Ondan sonra böyle bir maaşa bağlanmak gibi, bir yerlerden maaş almak gibi ya da belki emekli olmak gibi bazı durumların olabilir. Burada birisiyle, görüyor musun? Birisiyle bir konuşma yapıyorsunuz. Şimdi bu konuşma bir böyle bir iş konuşması olabilir. İki kişi arasında geçecek bir iş görüşmesi gibi ama bu böyle nerede yapılıyor? Bu bir inşaat alanında yapılıyor bu konuşma. Yani bu önümüzdeki günlerde eğer böyle bir arsa, arazi gibi bir şeyiniz varsa bununla ilgili belki bir müteahhitle görüşeceksiniz. Belki de bir hani buraları almak isteyen biri var. Belki de onunla görüşeceksiniz. Üzeriniz de aydınlık. Şuradaki bayanı gördün mü? Bak hayatında. Şimdi bak böyle nasıl bayanlara çekilebilirsin biliyor musun? Eğer sen bir erkek beyefendi arkadaşımsan böyle hayatında romantik ama sana zarar verecek insanlara çekilebilirsin. Yani böyle aslında sana olmayacağını biliyorsun ama bu kişi kimse bunu da kafandan atamıyorsun. Bak kafanın tam üzerinde. Ay öldürdük onu. <laughs> Ve böyle ve yılan gibi de kuyruklu çıkmış. Bak bu sen bir beyefendi arkadaşımsan bu bayana dikkat et. Bak sen de busun, gördün mü? İki kişi, üç kişisiniz, karşılıklı konuşuyorsunuz. Bunlarla bir şeyler konuşuyorsun ama senin aklın zaten bunda. Bu kimse kafayı buna takmışsın sen. Ama bak bu seni sıkıntıya düşürecek bir insan ve onun yanında bak onun gibi yılan olan bir tane daha var. Ve burada bir 3 rakamı çıkmış. 3 vakte kadar sen bunların gerçek niyetlerini öğreneceksin. Bu iki tane bayan. Senin bazı yolların var. Gitmen gereken yollar var. Bak gideceğin yolda sana bir anahtar görünüyor. Hani böyle iş güç sahibi bir arkadaşsan böyle bunlardan falan uzak dur. Hani böyle gizli saklı işler çevireyim dersen de hani belki de evlisin. Gizli saklı böyle bir işler çeviriyorsan da bak ben seni uyarıyorum. Bunların hepsi ortaya çıkacak. Şimdi bu dolunaylar tamamlanma enerjileri verir ve gizli saklı hiçbir şey kalmaz. Dikkatli ol.
Yani yakalanabilirsin senin anlayacağın. Hemen burada bir ev çatısı, ev çatısının içinde yalnız duran biri. Bu da senin eşin mi acaba yoksa? Bak şimdi o evde yalnız böyle üzgün oturuyor. Sen burada böyle bunlarla, bilemiyorum yani. Bak şimdi eğer bu kimse bilmiyorum ama birazcık üzgün galiba. Bu şimdi birazcık böyle hani geçmişe birazcık gidiyor. Belki annesini babasını kaybetmiş olabilir ve onlarla ilgili anılarını sürekli hatırlıyor. Birazcık psikolojisi bozulacak bak böyle. Şimdi bu kişi kimse bununla biraz ilgilenilmesi lazım. Hani belki yeni kaybetti ailesini ve bunun sıkıntısını üzerinden atamıyor gibi. Hani biraz da yalnız kalıyor falan, biraz psikolojisi bozulabilir. Şöyle geniş geniş pencereleri olan bir yer çıkmış ve orada bir B harfi var. Şimdi B harfli arkadaşım, sana da bir iş görüşmesi var. Hemen böyle bir iş görüşmesi yapacaksın. İş görüşmen güzel geçecek. Ama bak böyle bir çocuğun mu var acaba? Bak burada bir çocuk çıkmış. Hani böyle sanki böyle seni tutmuş da bırakmak istemiyor gibi. Ama bazı konularda çok güzel de şansların var. Bak burada bir tavşan var. Böyle resmen zıplaya zıplaya geliyor. Müjdeli müjdeli haberler alacaksın. Bak şimdi böyle devlet kapısından beklediğin haberlerin olumlu geliyor. Burada birbirine küsmüş iki kardeş olabilir bunlar. İki tane kız. Birbirlerine küsmüşler ama böyle bir altı vakte kadar bunlarda bir barışma olacak. Hani böyle tesadüfen aynı yerde görüşecekler ve aralarında bir barış imkanı olacak. Bak şimdi burada bir kişi var. Bu bir vesikalık resim gibi, gördün mü? Bak sanki bir vesikalık fotoğraf gibi. Şimdi birisini hani bu kişi var ya bak böyle birisinin resmine bakıp bakıp üzülüyor gibi. Burada bir yükselme var. Bir konuda bir yükselme yaşayacaksın. Hem de bu önümüzdeki, şimdi bu ay başlayacak ya, önümüzdeki 3 ay içerisinde güzel bir yükselme yaşayacaksın. Şimdi aslında sosyal çevre bakımından, arkadaş, eş, dost bakımından böyle kalabalık bir sosyal çevren var ve zaten canının <clears throat> sıkılabilme imkanı bile yok yani. Hani böyle insanların içinde parlayan, kendini gösteren, böyle gerçekten de parlayacağın dönemlere de giriyorsun yani. Gayet güzel çıkmış. Yollarla yolculuklar olabilir. Bu yolculuklarda dikkatli olman lazım. Bir şeylerini kaybedebilirsin. Biraz böyle dağınık olmaman lazım. Evet bak burada birisi sana doğru bir haber gönderiyor. Bir kuş uçuruyor, gördün mü? Sana bir haber gönderen biri var. Bu senin birlikte olduğun insan olabilir. Aranızda bir takım problemler yaşanmıştır. Ufak bir ayrılık ama sana bir haber geliyor. Yeniden barışma gibi durumlarınız var.
Şurada sürekli bir şeylerle uğraşan birileri var bak. Görüyor musun? Şurada bir bayan var. Bu üç bayan böyle gizli gizli bir konuşmalar yapıyorlar. Bak açık ve gizli düşmanlıklar olabilir. Bunlara bir kere bir dikkat et. Şurada deniz kızı gibi böyle bir kısmetlerin çok, bolluğun bereketin artıyor. Sağlık konularıyla ilgili bu aralar çok da büyük sıkıntıların yok ama gene de dikkatli olmanda fayda var. Hani böyle ateşli hastalıklar falan gibi ortalıkta biraz salgınlar falan var ya, onlara bir dikkat et. Şurada iki kişi görüyor musun? İki kardeş olabilirsiniz. Bir yere doğru gidiyorsunuz. Arkanızdan sizi birisi takip ediyor bak. <clears throat> Şu iri yapılı erkek sizi takip ediyor olabilir. Bak dönüp dönüp arkana bakıyorsun. Aslında bu da sana geliyor. Hani böyle buna da biraz sinirleneceksin. Böyle lüzumsuz yolda giderken peşine düşüyor falan. Böyle sinirleneceksin de hani böyle yanındakinin de bir şeyden haberi yok ama ona da söyleyeceksin. Böyle bir olay yaşayabilirsin. Yani bak böyle hani diyorlar ya, bakın bu aralar çok dikkatli olun arkadaşlar. Böyle taciz falan gibi olaylarda biraz artmalar olacakmış. Bakar mısın, bizim falda bile çıktı yani. O yüzden çok dikkatli olun. Yani biraz hani böyle insan da nasıl dikkatli olacak ki, kendini korumak için bir şeyler yapabilirsin. Şurada bir 5 rakamı çıkmış. Hani manyaksa ne yapacaksın? Nasıl dikkatli olacaksın yani? Onu da ben bilmiyorum da. Burada da biri var bak. Şimdi birisini tamamen gözden çıkarmışsın, tamam mı? O kadar gözünden düşmüş ki artık o böyle çok aşağılarda minicik kalmış. Bakar mısın, sen busun. O böyle minicik kalmış. Sen onunla ilgili, o sana ulaşmaya çalışıyor. İşte sana mesajlar gönderiyor, seni arıyor, ediyor. Ama sen bunu gözden çıkartmışsın. Bu senin hayatından çıkmış artık. Bu sana bir sürü yanlışlar yapmış, kötü davranışlarda bulunmuş. Hani böyle senin o güzel, sen sevdin mi çok güzel seviyorsun. Ama o senin, yani sen çok verici olduğun için bunlar geliyor başına. Sevdin mi evet çok güzel seviyorsun. Ama o senin o kıymetini bilememiş. Şu anda seni kaybetmiş ve böyle geri dönmenin yollarını arıyor. Boş ver, biraz daha uğraşsın. Ne kadar senin uğruna uğraşılırsa o kadar değerli oluyorsun. Hemen burada bir minik deniz kızı gördün mü? Hanenin içinde kalabalıklar var. 5 ve 9 rakamları çıkmış. Ayın 5'ine 9'una bir dikkat et. Şurada uzaktan gelen 3 kişi var. Bak görüyor musun? Sanki şehir dışından geliyorlar. Burada toplu bir param var. Şurada bekliyor ama gelecek. Böyle bir 5 ve 4 rakamları çıkmış. Kocaman bir balık. Çok büyük kısmet var. Çok büyük kısmetlerin geliyor. Yükseleceğin güzel zamanlara, eğer çalışıyorsan iş konusunda yükselmelerin var. Bir takım hayallerin var. Onlar gerçek olacak. Bak bu aralar böyle Şöyle bir durum olabilir. <clears throat> Şimdi bu arada bir rüya görüyorsun. Ertesi gün bir kalkıyorsun, aynısını yaşıyorsun. Rüyalarında bir değişim var. Bunlar da seni böyle biraz meraklandırıyor. Tamam mı? Acaba niye böyle oluyor ki falan diye. Bununla ilgili bir takım araştırmalara girebilirsin. Şurada bir kadın var, gördün mü? Bak burada minik bir yılan, yılanın arkasında minik bir deniz kızı. Şimdi bu kadın bu minik yılanın farkında değil. Ona böyle bir şey uzatıyor. Zaten kime ekmek verirsek o geliyor bizi ısırıyor, değil mi? Bak o kadın, <laughs> bu senin annen mi acaba? O birisine yardımcı oluyor. Sürekli ona ekmek veriyor. Yani o onun evine geliyor, yiyor, içiyor, ona destek olmaya çalışıyor. O minik yılan, o minik sinsi yılan ama onu sokacak, farkında değil. İşte diyorum ya, kime ekmek verirsek o bize düşmanlık yapıyor zaten. Hani ekmeğimizi yiyen bize düşman oluyor. Hani sen de böyle, senin ailende tam da bunu yaşıyorlar. Bak küçük yılan. Küçük yılanlara dikkat. <laughs> Minik minik karıncalar var. Demek ki maddi açılardan çok rahatlayacağın güzel bir döneme giriyorsun. Burada var ya bak, 3 kişi gizli gizli bir şeyler konuşuyorlar. Şuradaki parayla ilgili ya da şuradaki miras olayıyla ilgili. Bir mirasınız var. Evet, 3, siz 4 ya da 5 kişi arasında paylaşılacak ama bunlar var ya bunu gizli ama hiçbir şey yapamazlar. Yani öyle yapacaklarını zannederler de devlet var değil mi? Burada kocaman bir haber. Şurada arabayla gelen birileri var. Araba kullanıyorsanız sakin olun. Kavgadan, dövüşten uzak durun bak. Görüyor musun? Arabanın içi dolu. Sakin olun. Dikkatli olun. Kimseye uymayın. Yavaş yavaş hareket edin. Burada görüyor musun? Bak kocaman bir leylek gibi bir şey çıkmış. Çok temiz, güzel haberler gelecek. İnşallah önümüzdeki günlerde. Hadi bakalım. Size kart çekeceğim. Bunu da sevmeyenler vardır ama ne yapalım? Ben seviyorum. Şimdi eğer sevmeyenler varsa hemen burada kapatıp çıkabilirler. Hadi bakalım, geçmiş, gelecek, şimdiki zaman için çekerim. Ben bunu da çok sevdim. Bak bu geçmiş, gelecek, şu da şimdiki zaman olsun. Hadi bakalım. Bakalım ne çıktı. Geçmişte çok büyük şanslar yakalamışsın ama belki de bu şansları, bu fırsatları göremedin mi acaba? İnşallah görmüşsündür. Birazcık fedakar bir insansın. Sürekli fedakarlıklar mı yapıyorsun? Sürekli fedakarlıklar yaparak kendini böyle kaos ortamlarına sürüklemişsin. Geçmişte çok güzel şanslar çıkmış, fırsatlar çıkmış önüne ama sen bu fırsatları görememişsin. Kendisini belki de birine adadın, böyle bir tane adama ya da kadına fedakarlıklar yaptın ve şu anda hiç de iyi bir durumda değilsin ama inşallah. Hadi bir tane daha çekeceğim, bakalım onda ne çıkacak. Kaosta kalmasın değil mi? Dur bir tane daha çekelim.
Dur şimdi. Evet K. Şimdi ne? Evet. Çok hırslanmışsın böyle. İşte hani fedakarlıklar yaptın, şansları, güzellikleri teptin. Evet, o sana hiç iyi gelmedi. Uyarılar var sana. Bir buluşma. Hadi bakalım son. Sabır. Şey var ya, sabır sabır ya sabır. Yine de sabırlı olman gerektiğini söylüyor zannedersem. Birazcık evet sıkıntılı durumlardan geçiyorsun. Yani böyle ne bileyim belki de her şeyini feda ettin, her şeyini verdin, işini, gücünü, kariyerini feda ettin birisi için. Ama o sana böyle nankörlükler yaptı. Sana ne bileyim işte hiç yaşatmaması gereken şeyleri yaşattı. Şu anda da onlarla yüzleşme yaşıyorsun. Yani birazcık böyle geçmişe takılı kalman da bundan dolayı olabilir. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.